Yine oldukça seveceğiniz bir seriyle sizlerleyim. Her bölümü birer gün arayla sizlerle olacak. Yorum yaparak, beğenerek ve ücretsiz şekilde abone olarak beni destekleyebilir, daha iyi hikayeleri sizlerle buluşturabilmemde bana yardımcı olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Esselamu aleyke ya ehli kubur. Bu, benim hayatımın değişmesine neden olan cümleydi. Ben Asfa. Yaşadığım olaylarla alakalı benden anlatmamı istediğin şeyler için tamamı olmasa da seni dinlediğin zaman içine alıp başka yerlere götürecek ya da benim yerimde olmanı hayal etmene yetecek kadar anlatacağım. Senden duyacaklarını anlamanı ya da inanmanı beklemiyorum. Zaten sorgusuz inanmak aklı olmayanların işidir. Ama eğer düşünür ve ardına düşersen gerçekleri görebilme şerefine nail olabilirsin. En doğrusunu Allah bilir. Belki de benim anlattıklarım hastalıklı beynimin ürünleridir. Ya da tam aksine doğruların ta kendisidir. Ben Asfa, Arap'ım. Soyum birçok velinin, peygamberin ya da kutlu olan kimselerin soyudur. Bu soy bize aile hayatı boyunca şerefi getirmiştir. Her soyda kanı saf olan olduğu gibi bozuk olan da vardır. Bu her nesilde böyledir, böyle de olacaktır. Zaten olmaması demek soyun kendini gizlediği ya da soya mensupların soyun şerefinden dolayı yalan söylediğini gösterir. Ben bu şerefe hayatım boyunca nail olmaya çalıştım. Yolumu buna göre tayin edip buna göre yaşamaya gayret ettim. Ne kadar başarılı oldum bunu ben de soyumda bilemez. Yalnızca alemlerin Rabbi Allah bilir. Ben Asfa. Sizin dilinizde bizlere hüddam, cindar, hoca ya da yörenin ağzına göre değişik şekilde isimlerle hitap ederler. Benim yaşadığım yerde beni bilenler ise ehli kubur derler. Niye böyle dediklerini de anlatacaklarımı dinlediğinde sen de anlayacaksın. İçinde olduğum bu ilmin içerisinde olan her kulun gücüne, yeteneğine ya da ilmine göre dereceleri vardır. Bazısının ilmi bir yerde sonlandırılmışken bazısının ilmi ise sonuna kadar açılmıştır. Bu bazen ilmi aldığın kişinin vasfı kadar olur. Bazen de ilmi aldığı kişinin eğittiği öğrencisinin tabiatını ve ruhunu bilmesinden dolayı bir yere kadar açılıp bağlanır. Böyle olması da gerekir ki kul güç ile sapıtacaksa yapabileceklerinin sınırı olmaz. Şeytana köle olup şeytandan daha da şeytanlaşarak hareket eder.
Bazen dert, sıkıntı çekenlerin deva bulmaya gittiği kişiler onları aldatma halinde olurlar. Bazen de bu nedenlerden dertlerine deva olamazlar. Oldum sanarlar ama ilimlerince ötesini görüp bilemediklerinden bu yanılgıya düşerler. Kişi derdinden kurtulmuş olsa da mutlaka sonraki hayatında buna göre hareket etmelidir ki yeniden aynı derde düşmesin. Bu söylediklerimden sonra halen daha dinlemek istiyorsan gözlerini kapat, kulaklarını iyice aç. Söyleyeceklerim hafızanda canlanırsa kendini anılarıma bırak. Belki ruhun, belki de hanende olan Müslüman kardeşlerim benim davama tanık olmuştur. Onlar aracılığıyla benden bir parça zihninde dolanır. Bugün bu tarih itibariyle kırk altı yaşındayım. bin dokuz yüz altmış sekiz senesinin oldukça sıcak bir yaz gününde dünyaya gelmişim. O dönemler ailemin zor dönemleriymiş. Yedi kardeşin en sonuncusuyum. Doğduğum zaman aileme bereket getireceğime dair bir inanç hakimken ben onlara hüzün götürmekten başka bir şey yapmamışım. Oldukça zayıf bir bedene sahipmişim. Ebe kadın beni ağlatmak için ne kadar çabalasa da başarılı olamamış. Doğumdan birkaç saniye sonra tenim giderek renk değiştirmeye, önce sararmaya, sonra sarıdan mora, oradan da siyaha dönmeye başlamış. Kemiklerimin bedenimde çok kolay sayılması, ağlamamam ve üzerine değişen hastalıklı ten rengimden dolayı aileme acı haber verilmiş. Annem ne kadar ağlayıp kendini paralasa da öldüğüme karar verildiğinden yaşadığımız coğrafyanın adetleri uygulanmış ve defin için küçük bir tabuta konularak hastaneden çıkarılmışım. Şu dönemlerde de benimle aynı şekilde doğan bebekler var ama o zamanın tıp bilgisi ve teknolojinin yetersizliğinden erken doğum durumu ve bedenin doğum sonrası süreci kabullenememe durumunu anlayamamışlar. Şimdi bu durum olduğunda hemen gereken müdahaleler yapılıyor. Gerekirse küvezlere, gerekirse de anne rahmine benzer olan bir ortamda bilincin buna hazırlanması sağlanarak içinde olunan durum çözülüyor. Bedenimin tabuta konmasıyla defin yapılması için mezarlığa doğru yola çıkılmış. Ailemin yanında olan İmam Efendi önden giderek defnedileceğim mezarlığın girişine ilerliyormuş. Normalde anne karnından doğduğum an ölü kabullenildiğim için ve canlılık belirtisi göstermediğim için defin usulü normal insanlarınki gibi yapılmaz. Cenaze namazı kılınmaz. Bunu bir yerde anlatırsan bilmeyenler bunu anlamayabilir. Senin de kulağına küpe olsun.
İmam Efendi mezarlıktan içeriye girip Asfa isminde olan mezarın yanına yaklaştığında durmuş ve ellerini açıp Esselamu aleyke ya ehli kubur diyerek mezarda olanlara usul gereği selamını vermiş. Onun selamını vermesiyle de cansız yatan bedenim içinde olduğum şartların neticesinde harekete geçerek ilk tepkisini vermiş. Babamın kolunun altında olan tabutumdan yükselen ağlama seslerimle herkes kanı çekilmişçesine donup kalmış. Sesimi duyan imam, babamın yanına koşarak tabutumu açmış ve sarılı olduğum bezden beni kurtarmış. İşte o gün adım olan Asfa yanında olduğumuz mezardan bana konmuş. Verilen Esselamu aleyke ya ehli kubur selamından dolayı da mezarlık ehlinden sayılmışım. Hayatım o gün o mezarda verilen selamla başladı. Ailemin anlattığına göre o kemikli zayıf bedenim çok ama çok kısa sürede toparlanmış. Benimle aynı dönemde doğan bebeklerden çok geride başlayıp onlara fark atacak şekilde gelişmişim. İlk kelimelerimi yine yaşıtlarımın aksine erkenden konuşmaya, yaklaşık yedinci ayda ilk kelimelerimi, dokuzuncu ayda ise duyduğum her şeyi tekrarlamaya başlamışım. Hatıralarımın arasında en eski hatırlayabildiğim, ağladığımda okunan Kur'anlarla susmamdır. Aile yapısı nedeniyle Kur'an okumaya ve ezberlemeye çok genç yaşlarda baş koydum. İki ya da üçüncü sınıfta tamamen ezberlemiş, akıcı şekilde tüm kurallarına uygun telaffuz eder olmuştum. Kendim ile alakalı bu kadar bilgi vermiş olmam az çok beni tanımanıza vesile olmuştur. Gelelim asıl meselelere. Ergenliğime yaşıtlarımdan evvel, yani on yaşlarındayken girdim. Aklı selim oldum demek daha doğru olur. Bir anda o çocuksu ruh halim gitti ve yerine yirmilerinde olan bir ruh hali geldi. Her şeyi aşırı düşünen, merhametli ama bir o kadar da gözü kara biri oldum. Bir gün yatsı namazını camide kılıp evime doğru döndüğüm anda ilk gariplikler başladı. Aslında dört beş yaşlarından beri yaşadığım garipliklerin adı kondu da denebilir. Tabii ben bunları o an anlayamadım, o ayrı mesele. Cami, evimize yakın olduğu için bazı istisnalar haricinde ailemle sürekli camide namaz kılar dönerdik. O gece de bu istisnalardan biri oldu. Uzak yerde yaşayan birkaç akrabamız bize yatılı misafirliğe gelmişlerdi. Eğer yatılı ya da uzaktan gelen misafir olursa namaz gelen misafirlerin imamlığında evde kılınırdı. Ben yabancı cemaatle olmayı daha çok sevdiğimden bu durumlar olsa bile camiye gider, orada ibadet ederdim. Daha çok huzur bulmamı sağlardı bu.
Yatsı namazından çıktım ve eve doğru gidiyordum. On yaşındaki bir çocuk için bu dönüş ürkütücü olabilirdi ama benim korkularım kendimi ya da anılarımı hatırlayabildiğim zamandan beri yoktu. Hele ki ergenliğe girmemle tamamen yok olmuş, yerine daha farklı duygular da olmuştu. Benim defnedileceğim mezarlığa yaklaştıkça orada yatanlara dua okuma hızımı ve sesimi arttırıyordum. Tam mezarlığın kapısının önüne gelmemle durdum ve Esselamu aleyke ya ehli kubur deyip bana isim olan Asfa, yani canlandığım mezarın başına gidip mezarlıkta okunması gereken duaları okumaya başladım. Dua okumalarım bitince yatanların ruhlarını armağan edip mezarlıktan çıkmak için kapıya doğru adımladım. Birkaç adım anca atmıştım ki, ya Asfa, ne güzel okudun da burada yatanların ruhlarını şenlendirdin. Vaktin oldukça oku ki sevabına sevap katasın. Duyduğum ses daha evvel duyduğum bir ses değildi. Sesin geldiği yöne kendimden emin şekilde döndüm. Karşımda kırklı yaşlarında olan yabancı bir adam vardı. Yüzü bana hiç yabancı gelmiyordu ama nereden hatırladığım ya da gördüğüm aklıma gelmiyordu. Ben sana adımı söylemedim. Sen beni nereden tanırsın? Birbirimizi tanımamıza hacet nedir ki? Ben saflığını, temizliğini, naifliğini gördüm. Bu gencin adı olsa olsa Asfa olur diye tahmin yürüttüm o kadar. Bir de yanında durduğum mezarda yazan isimden de belki akrabandır da ondan okursun diye düşündüm. Adamın sesi konuştukça hafızamın derinliklerine yerleşiyordu. Nasıl bir tahmin yürüttüysen ya da ne görüp düşündüysen adımı bilmene yardımı olduğu doğru. Mezarda yatan ise akrabam değil. Bana adımın verilmesine neden olan bir olayın kahramanı o kadar. Bu yüzden onun yanında durarak dua ettim, hepsi bu. Ailene bu kadar erdemli bir evlat yetiştirdikleri için teşekkür etmek gerek. Ya sen kimsin? Gecenin bir yarısı mezarlığa biri gelsin de adını tahmin edeyim diye beklemiyorsundur burada herhalde. Ben bir garip Allah kuluyum. Bir yakınımı ziyarete gelmiştim. Gelmişken de burada yatan akrabalarımı ziyaret edeyim, ruhlarına dualar edeyim istedim. Ondan gecenin bu saatinde camiden çıkınca geldim. Hem fena mı oldu? Tanıştık bu sayede ve içim seninle tanışınca rahata erdi. Ben gelip gidemesem de burada senin gibi hayırlı bir kul var. Onlara gelip dualar okuyor. Allah razı olsun senden. Amin. Senden de razı olsun ama bana güvenme. Ben Allah'ın ölümlü aciz bir kuluyum. Bugün varım, yarın yokum. Gelemesen de bol bol dua et ki ölüm Allah'ın emri ve bize çok yakın.
Senin gibi birinden de bundan farklı bir kelam duysam şaşardım. Güzel kelam ettin. Ben artık gideyim. Ailem bekler, selametle. Haklısın. Ailen seni bekler. Adama arkamı döndüm ve kapıya yürüdüm. Tam kapıdan çıkarken adamın giderek azalan sesini işittim. Ailen seni bekler ama ya ehli kubur, mezar ehli de seni bekler. Onlar da seni bekler. Günün geliyor. Adamın söyledikleri kulaklarıma dolarken anlayamadım ne demek istersin demek için hızla kafamı çevirdim. Karşımda kocaman bir boşluk vardı. Bu kadar kısa sürede bir yere gitmiş olması mümkün olamazdı. Beni korkutmaya çalışıyor diye düşündüm ve gülerek mezar ehli benim kardeşlerim. Elbet benimle buluşacaklar. Ben onlardan, onlar da benden olacak ama onlar kim bilmem. Beni bekleyen gelir, beni bulur, yerim belli, yurdum belli. Allah'tan başkasından korkumuz yok dedim ve gülümsememi sonlandırıp yönümü eve çevirdim. Kapıdan girdiğimde ailem misafirlerimize ikramlık koymuş, eskileri yad ediyorlardı. Saat gece yarısına gelirken uyumaları için hazırlıklar başladı. Onların yataklarına yerleşmeleriyle de bizler odalarımıza çekildik. Her gece yaptığım gibi dualarımı okuyup yatağıma girdim. Benden büyük olan aile bireylerim evlendiklerinden geride kalan ben, iki ablam ve bir abim ayrı ayrı odalarda kalma şansına erişebilmiştik. Yatağımda yatarken kulaklarımda garip bir uğuldama oldu. Hastayken falan hissedilen türden ama biraz daha şiddetlisi. Yediklerimden bir şey mi dokundu ne yaptı diye düşünürken uğuldama giderek artmaya devam ediyordu. Bir süre sonra uğuldamadan artık düşünemez oldum. Kulağımın ağrısı öylesine şiddetlenmişti ki bu şiddetli ağrı devamında başka ağrıların da yanında gelmesine neden olmuştu. Başım çatlarcasına ağrıyor, boğazım ise yutkunmamı hatta nefes almamı zorlaştırıyordu. Ağrılarım artık dayanılmaz bir hal aldığında zorlanarak yerimden doğruldum ve odamın kapısına kadar ilerledim. Kapıyı açtığımda nefessiz kalmaya ve boğulmaya başlamıştım. O anın zorluğu öylesine çetindi ki artık ölümü yanı başımda hissediyordum. Dizlerimde derman kalmamış, yere çökmüştüm. Ya bugün burada ölecektim ya da yaşamak için mücadele edecektim. Ölmek o an bana kolay olanı gibi görünmüştü ama zor olan şeyler her daim beni ben yapan şeyler olmuştu daha o yaşımda.
Yerde sürüne sürüne annemlerin odasının kapısına kadar ilerleyip kollarımda kalan son güçle kapıyı yumrukladım. Gözlerim kapanırken hatırladığım herkesin başıma toplandığıydı. Aradan epey zaman geçtikten sonra açmıştım gözlerimi. Baygın kaldığım zaman diliminde oldukça karmaşık olan onlarca rüya görmüştüm. Ne kadar belirli bir mantık çerçevesinde oturtmaya çalışsam da o dönemde bunu başaramamıştım. Gördüklerimin anlamlı bir bütün oluşturması yıllarımı almıştı. Ailem beni hastane hastane gezdirmesine rağmen deva bulamadıkları için son çareyi hocalara götürmekte bulmuşlardı. Kime götürmüşlerse onlar da doktorların söylediklerini söyleyerek kapılarından çevirmişler. Hastanede sürekli serum verilen günlerin haricinde odadan çıktıktan sonra yirmi bir gün daha baygın şekilde yatmışım. Son götürdükleri hoca olmasaymış, erimiş bedenim ölümle buluşacakmış. Yaşadığımız şehirden iki bin kilometre uzakta olan bir şehirde namı yayılmış bir hocaya götürmüş ailem beni. Adamın yaşadığı yer birkaç göz odadan oluşan, oldukça sade, bir de bodrum katında beni tedavi ettiği odadan oluşuyormuş. Adamın ailemin gidişinden haberi olmamasına rağmen ailemin söylediği gittiğimiz zaman her şeyin ben için hazırlandığı ve bizi kapıda karşıladığıydı. Evin bahçesinden içeriye girdikleri anda hoca da evinden çıkıp onları karşılamış ve cansız bedenimi kavradığı gibi kucağına alıp bodrum kata indirmiş. Yerde benim için hazırladığı benim boyumdan on santim uzun olan dikdörtgen şeklindeki demir tepsinin üzerine yatırmış. Üzerimde olan kıyafetleri bir makas yardımıyla kesip sadece çamaşırlarım kalacak şekilde çıkarıp kenara atmış. Tenceresinde kaynattığı sudan bir bardak doldurup soğuk suyla içilecek kıvama ayarlayıp ağzımı zorla açarak birkaç kaşığı boğazımdan akıtmış. Bizimkiler korku dolu bakışlarla adamı seyrederlerken adam eline aldığı usturayı ateşte kırmızı olana kadar ısıtmış. Usturanın ısısı normale dönene kadar bekleyip alnıma boydan boya bir kesik atmış. Uzun zamandır baygın yattığım için tenimden sadece birkaç damla kan akmış. Adam sırasıyla omuz başlarım, kollarım, ellerim, göğüslerim, bacaklarım ve ayaklarıma da aynı işlemi tekrar etmiş. En sonunda ise çene altından boğazıma yakın olan bir yerden aynı işlemi tekrar etmiş. Kesme işlemi bitince kırmızı mürekkebi olan bir kalemle bu kestiği yerleri çembere alıp içlerini yazılar ve sembollerle doldurmuş. Bütün kestiği yerlerde bu işlemleri yaptıktan sonra ocakta kaynattığı suyu demir bir kovaya döküp içerisine kavanozlardan aldığı otları, tozları belirli ölçülere göre katmış. Daha sonrasındaysa üzerine soğuk su eklemiş.
Kovayı alıp başucuma geldiğinde odaya giyimleri oldukça garip olan irili ufaklı yirmi kadar insan girmiş. Her birinin elinde Kur'an-ı Kerim varmış. Odaya girmeleriyle duvarın dibinde olan boşluğu geçerek sırayla oturup ellerinde olan Kur'an-ı Kerimleri açıp bir ağızdan okumaya başlamışlar. Onlar Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladıklarındaysa adam onlardan bağımsız şeyler okuyarak kovadan aldığı kepçe kepçe suları kestiği yerlere sırasıyla dökmüş. En son boğazımda olan yaralara da birer kepçe suyu dökünce kovasında olan su da bitmiş. Kepçesini kovanın içerisine koyup kenara aldıktan sonra başıma gelerek diğerlerinden farklı olan okumasına devam etmiş. Okuması yarım saat kadar sürmüş. Son sözlerini söyleyip El Fatiha demiş ve Kur'an okuyanlar da Kur'anlarını kapatıp Fatiha'yı okuyup hep birlikte amin demişler. İşte o an benim hayat belirtisi gösterdiğim ikinci an olmuş. Onca kesilmeye rağmen akmayan kanım siyaha yakın bir tonda bedenimde olan kesiklerden akmaya başlamış. Bana anlatılana göre önce katran gibi bir kıvamda ve renkte çıkmış. Sonrasındaysa giderek akışkan ve normal rengine dönmüş. Bu kanamalarım epey müddet devam etmiş. Odada olan irili ufaklı insanlar hocanın hareketiyle odayı terk etmişler. Hoca babama yeni kıyafetler vererek önce bezle tepside olan kanı almasını, ardından bedenimi silmesini, sonrasındaysa üzerimi giydirmesini, giydirdikten sonra da odadan çıkarmasını söyleyerek annemi de alıp dışarıya çıkmış. Aradan yaklaşık yarım saat geçtiğinde babam beni kucaklayarak odadan dışarıya çıkmış. Oğlunuzu Allah'ın izniyle kurtardık. Şimdi size vereceğim sudan her ezan vaktinde üç kaşık dökün ağzına. Bu onun düzelmesini sağlayacak. Ben dokuz gün sonra gelip sizi bulacağım. Oğlunuz da benim sizi bulmamla kendine gelecek Allah'ın izniyle. Siz ne olursa olsun vaktini kaçırmadan dediğimi yapacaksınız. Babamlar hocanın suyu getirip onlara vermesiyle beni de alarak gerisin geriye evimize dönmüşler. Suyu içmemin üzerinden birkaç gün geçtikten sonra bedenim yavaş yavaş normal faaliyetlerine dönmeye başlamış. Günler günleri kovalayıp dokuzuncu gün, yani cuma günü olduğunda ise beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.